Merhaba arkadaşlar, Osmanlı Mutfağı'nın çok güzel bir çorbası olan Çeşme Nigar çorbası yapıyoruz. Ee, iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını çorba yapacağım kabımın içine aldım. Ve çok ince de doğramadığım soğanımı kavurmaya başladım. Çok fazla kavurmayacağım. Şöyle biraz pembeleşince üzerine bir buçuk yemek kaşığı kadar üzerine bir yemek kaşığı dolusu unumu ilave ettim. Yani çok fazla değil, unun kokusu çıkana kadar şöyle kavuruyorum. Bu arada şu küçük su bardağı ölçüsünde mercimek, kırmızı mercimeğimi yıkadım ve onu kabımın içerisine alıyorum. Şöyle beraber doldurduktan sonra bu aynı bardak ölçüsüyle altı su bardağı kadar suyumu buraya ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave ettikten sonra tuz miktarını daha sonra da ayarlayabileceğimiz için ben şimdi bu kadarını yeterli görüyorum. Ve çorbamızı kaynamaya bırakıyorum. Üzerini kapatıyorum. Bu arada çorbamız gayet güzel pişti. Hemen blenderdan geçiriyoruz. Bu arada ocağımıza iki üç yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Ve üzerine bolca nane ve kırmızı pul biber ekledim. Şimdi bu karışımı bir parça kızartalım.
Bu arada yine elimde küçük bir e, su bardağı sütümüz var. Üzerine bir yumurta sarısı, onun üzerine de yarım limon suyunu veriyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. İyice karıştığından emin olduğum zaman çorbama yavaş yavaş ilave ediyorum. Evet. Bu arada üzerine hazırladığım sosumu da ilave ediyorum. Tereyağı, nane ve kırmızı pul biberden ibaret olan sosumu üzerine ekledim ve Çeşme Nigar çorbamız soframıza gelmeye hazır. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum.